Ayın Boğazı'ndayız. Kışın burada kar, buz, kıyamet videoları vardı. Şimdi her yer yemyeşil. Nasip olursa Slovak'ta da video çekmek istiyorum. Daha önceki videolarda ahtım vardı yani. O nehir kenarında yemek yiyeceğim. Buralarda video çekeceğim diye. Çok güzel ya, baksana. Şimdi yabancı plakalı arabada çalışmak Türkiye'de daha enteresan. Vestel'e yüklemeye gittim işte. Şimdi benim tip de biraz kayık ya. Tabi İzmir 40 derece abi. Manisa'nın da İzmir'den kalır yanı yoktu gittiğimde. Neyse, Vestel'in güvenliğe geldik. Tabi benim altımda kapri var. Üzerimde de tişört var.